Merhaba, Montessi'nin Mix Fix ürününü gelin birlikte inceleyelim. Montessi Mix Fix ürünü içerisinde 4 adet farklı renkte ahşap yerleştirme zemini bulunuyor. İçerisinde 5 farklı, her bir tablo içerisinde 5 farklı nesne bulunuyor. Toplamda 20 farklı insan figürüyle birlikte ve aynı zamanda 24 adet kartla birlikte sizlere zengin bir içerik olarak sunuluyor. Kartların her biri ön ve arka yapısı farklı şekilde örüntülerden oluşuyor. Oyunumuz bir kişiden başlayarak 4 kişiye kadar oynanabiliyor. Her bir tablonun ölçüsü 22 cm 12 cm ölçülerinde aktivite zeminleri oluyor. Her bir oyuncu kendine ait pul ve renklerde tablolarını seçerek kendi önüne alarak oyununa başlayabiliyoruz. Senaryo kartlarında aile bireylerinin her birinde farklı bir nesne var. Örnek veriyorum, burada bir çocuk şapka takıyor, bir çocuk şemsiye tutuyor, diğeri uçurtma uçuruyor, çizmeyi giyen var ve gözlüğü takan var gibi. Kartı açtıktan sonra kartın içerisindeki figürü görsel olarak hızlı bir şekilde algıladıktan sonra bunu örnek verecek olarak yapacak olursam bu kartı yapmayı baz aldım. Kartı koydum. Yeşil tabla benimdi. Yeşil tabla içerisinde esmer çocuk şapka takıyordu. Turuncu saçlı kız çocuğu elinde uçurtma tutuyordu. Bu çocuk gözlük takıyordu. Diğer esmer kız çocuğu botları giymişti ve geriye kalan turuncu saçlı çocuk da şemsiyeyi tutuyordu. İlk bitiren Mix Fix diye elini ortaya vurarak kartın sahibi oluyor. En çok kartı biriktiren oyunu kazanıyor. Ürünün genel olarak oynanışı bu şekilde. Kazanım noktasına gelecek olursak 4 yaş üzeri çocuklar için çok uygun bir eğitici öğretici set olarak sizlere teslim ediliyor. Görsel algı ve dikkat gelişimini üst düzeyde destekliyor. Hafıza becerilerini, hızlı düşünme becerilerini güçlendiriyor. Hızlı karar verme alışkanlığı kazandırıyor. Grup halinde oynandığı için yine sosyal becerileri artırabiliyor. Problem çözme yetisini destekleyerek çocuklarınıza güzel bir deneyim sunabiliyor.